ChatGPT'nin en çok zarar verdiği meslek grubu yazılımcılar değil, öğretmenler. Çünkü artık öğrenciler ödevlerini ChatGPT kullanarak yapıyorlar ve öğretmenlerin bunu tespit edilmesi gerçekten çok zor. Bu da yeni bir araştırma konusunu doğuruyor. ChatGPT ile yazılan metinleri nasıl tespit edeceğiz? Ve çok geçmeden ChatGPT ile yazılan metinleri tespit eden yöntemler ortaya çıkıyor. Bu yöntemlerden bir tanesi çok basit ama çok etkili. O da şu: ChatGPT'nin anormal derecede fazla kullandığı bazı kelimeler var. Metinde bunları aramak. Bu kelimelerden bazıları leverage, vibrant, multifaceted, embark, delve. İngilizce biliyorsanız bile bu kelimelerin bazılarını bilmiyor olabilirsiniz. Çünkü bunlar sadece ChatGPT şivesinde popüler kelimeler. Daha doğrusu biz öyle zannediyorduk. Geçenlerde sosyal medyada Amerikalı bir ünlü kendisine atılan bir e-mailde delve kelimesinin geçtiğini ve bu e-mailin bottan geldiğini anlayıp gülüp geçtiğini söyledi. Ve Nijeryalıların lincine uğradı. Meğer delve kelimesi İngilizcenin resmi dil olduğu Nijerya'da gayet popüler bir kelimeymiş. Dünyada İngilizce konuşan başka kültürlerin var olduğunu bilmemek de Amerikalıların cahilliğiymiş. Şimdilik biz yırttık. Yani ChatGPT aslında Nijerya şivesinde konuşuyormuş. Peki bu nasıl olabilir? ChatGPT internetteki metinlerle eğitiliyor ve bunların kaynağı da çoğunlukla Amerika. Gerçek şu ki ChatGPT'nin aslında 3 eğitim aşaması var. Birinci aşama ana eğitim aşaması. Bu aşamada ChatGPT gibi yapay zekalar internetteki bütün metinleri yutup hafızaya atıyor. İkinci aşama yapay zekanın bir sohbet robotu gibi davranabilmesi için soru cevap verilerinde tekrar eğitildiği aşama. Bu iki aşama hazır veri kullanıyor. Dolayısıyla bu hazır verinin içinde de saçma sapan metinler olabiliyor. Dolayısıyla yapay zekanın kamuoyuna açık, iyi aile çocuğu, terbiyeli bir sohbet robotu gibi davranabilmesi için insan destekli bir eğitim aşamasına daha ihtiyacı oluyor. Sanal işçiler ChatGPT'ye soru sorup ChatGPT'nin ürettiği cevaba bakıp olmuş veya olmamış diyor. Eğer olmamışsa kendi cevabını yazıyor ve ChatGPT bu yazılan cevapları öğreniyor. Ve bu zaman gerektiren masraflı bir iş. Bu yüzden yapay zeka üreten firmalar masraflardan kısmak için bu sanal işçileri insan gücünün ucuz olduğu yerlerden temin ediyorlar. ChatGPT'nin yapımcısı OpenAI da anlaşmasını Afrikalı bir şirketle yapmış. Yani ChatGPT'nin çıkışından beri içinde delve geçen akademik makalelerin sayısının 10 katına çıkmasının sebebi saatli 2 dolara çalışan Nijeryalı işçiler. Bu tip bir sanal işçiliği ek gelir için siz de yapabilirsiniz ama her zaman tavsiye etmem. Çünkü bu tip işçilerin ChatGPT'nin edepli konuşması için bütün gün müstehcen, küfürlü metinleri ayıklamaları gerekiyor. Adamın oğlu üvey annesiyle kaçmış gibi fanteziler okuyorlar bütün gün. Ki bir de Facebook, YouTube gibi video bazlı platformların sanal işçilerini düşünün. Onların sabah 9 akşam 5 Müge Anlı izlemeleri gerekiyor. ChatGPT Nijeryalı abilerimizin emekleriyle İngilizceyi lord gibi konuşuyor.
Fakat her dilde aynı asaleti gösteremiyor. Örneğin birkaç ay önce ChatGPT yazılım konusunda yardım isteyen ve muhabbeti fazla uzatan bir kullanıcının annesine ve Türklüğe hakaret etti. Olay yapay zekanın kontrolsüzce hayatımıza girmesi üzerine bir tartışma başlatacağı yerde mizah konusu oldu, güldü geçildi. İngilizceyi Nijerya şivesiyle okuyup Türkçe'ye geçince ana avrat düz giden yapay zeka buzdağının görünen yüzü. ChatGPT sadece şu an sık kullanımlara attığımız bir site. İleride ise yaşamımızın her alanında olacak. Çağrı merkezlerinde sesli yapay zeka robotları çalışacak. Haberleri yapay zeka verecek. Psikolojik danışmanımız olacak. Bunlar da işe özel eğitilmiş, bazen daha ucuz, farklı tipte yapay zekalar kullanılacak. Yapay zeka modelleri sosyal medya gibi kullanıcı sayısıyla güçlenmiyor. O yüzden yapay zeka şirketleri tekel olmayacak. Her şirket kendi ürününü çıkarabilecek. Gerçek sıkıntı o zaman başlayacak. Her metni ChatGPT kullanarak yazacağız. Ve dolayısıyla yeni fikir üretmek yerine daha önce ne yazılmışsa onu Nijerya, Kenya, Hindistan vesaire şivesinde yazmaya başlayacağız. Ama daha önemlisi internetteki veya Nijerya'daki yanlış bilgilerin, ön yargılı yazıların tekrar tekrar aktarılmasına ön ayak olacağız ve bunları düzeltmek zorlaşacak. İkincisi, yapay zeka modelleri siber saldırıya uğrayıp kişisel verilerimizi çaldırabilecek. Nefis özellik. Bunun sebebi şu: yapay zeka modelleri bizimle olan diyaloglarında eğitim aşamasında kullanıyor. Yani aslında biz de ChatGPT kullanırken Nijeryalıların beleşe çalışan versiyonuyuz. ChatGPT yanlış cevap verince beceriksiz falan diyoruz. Onlar da bu beceriksiz lafını kişisel olarak algılayıp ChatGPT'yi iyileştirmekte kullanıyor. Sıkıntı şu, başka neler diyoruz? Yani dert ortağı gibi kullananlar var. Ve yapay zekaya biraz laf ebeliğiyle küfrettirilebiliyor. Ki bu siber saldırıların en masumu. Ya birisi gidip yapay zekaya sizin hakkınızda filanca ile ne konuştunuz diye sorarsa ve sizin dert ortağınız olan bu robot bülbül gibi şakırsa, daha gelişmiş siber saldırılar bu şekilde yapay zekayı oyuna getirerek kişisel verilerimizin çalınmasına yol açacak. Yapay zekalı sohbet robotlarını insanlar dünyadaki bütün ansiklopedileri yutmuş bilgeler gibi algılıyor ama durum öyle değil. Yapay zeka modelleri ana eğitim aşamasından sonra Nijeryalı şivesi kazanabildiği gibi 2 artı 2 eşittir 5'i de öğrenebilir. Yani devletler kendi yapay zekalarını çıkarıp kendi doğrularına göre eğitip bakın en doğru biziz çünkü yapay zeka öyle diyor diyebilir. Yani insanların kutuplaştığı yetmiyor, yapay zekalar da kutuplaşacak. Büyük birader bizim için düşünecek. Tabi bu söylediklerim şu an spekülasyon aşamasında, Nijeryalılar hariç. Bunların hangilerinin gerçekleşeceğini yine yapay zeka araştırmacıları ve onlarla çalışması opsiyonel olan karar mercileri belirleyecek. Ve bu yapay zeka araştırmacılarını desteklemek için beğenin ve abone olun.